Ben, ben ikisi de var. Ben özel çalıştım. Yalap şap yaparım sen. Sen olmuyorsun yani. Sen...
Tarafımız var başkanım. Ee, büyük ağaçlar bir tarafa dikeceğiz. Diğer yürüyüş yolumuz olacak başkanım.
Oraya da büyük ağaçlar.
Anlaşıldı.
Tamam.
Anlaşıldı.
Lan sen de şuradan gelsin. Uğraşacak adam bulamaz. Ben sevdiğimden üzüldüm ama.
Bir millet bahçesi yapımına başlandı. Şu an yoğun bir şekilde devam etmekte. Tabii biz e, Kahramanmaraş'ımızı daha yaşanabilir, daha nefes alınabilir hale getirmek için yoğun bir gayret içindeyiz. E, tabii şehirlerin marka değerini yükselten en önemli özelliklerinden bir tanesi yeşil alanları. E, buralar adeta şehrin akciğerleri. Şehirdeki yaşam kalitesini yükseltmek için en önde yeşil alanları çoğaltmak gerekmekte. Göreve geldiğimizden bu yana da insanlarımızın daha rahat nefes alması için yoğun bir şekilde büyük millet bahçeleri yapıyoruz. Dünyada örnek gösterilecek alanlar oluşturmaktayız. Tabii kışlık, yazlık alanlar. Mesela kayak merkezimiz var Dulkadiroğlu ilçemizde. Türkiye'de dört beş yerden bir tanesi. Hatta dünyada sayılı yerlerden biri diyebiliriz Yedikuyulara. İnşallah tesisleri de hızla artırmaktayız. Hem kışın hem yazın vatandaşlarımızın daha rahat nefes aldığı alan orası. Yine aynı şekilde Menzelet Millet Bahçesi şehrin batı bölgesinde. Yani vatandaşlarımız daha önce pikniğe giderlerdi. Çok uygun olmayan şartlarda Maraş'la Tekir arasında tüm şehir halkı. Orada da e, güzel bir hizmet yaptığımız inancındayım. Yine on beş Temmuz Millet Bahçesi Türkiye'de ilk Millet Bahçesi. Yine aynı şekilde Aliya İzzetbegoviç Millet Bahçesi. Şimdi burası Senem Ayşe Millet Bahçesi. Burası da yüz otuz dönüm yeşil ağırlıklı ve yanından kanal geçen, nehir geçen bir millet bahçesi olacak. Hemen biliyorsunuz kılavuzlu sulama kanalı geçmekte. yüz metreküp civarında saniyede su geçen bir kanal. Ondan da yararlanacağız. Amacımız Aliya İzzetbegoviç Millet Bahçesi, Senem Ayşe Millet Bahçesi, on beş Temmuz Millet Bahçesi'ni birleştirmek. Bunların üçü birleştiğinde yaklaşık bin dönüm dünyadaki şehir merkezlerindeki önemli millet bahçelerinden biri haline gelmiş olacak.
Yani Kahramanmaraş'a yeni bir gerçek manada akciğer eklemiş olacağız. Önemli derecede şehir merkezindeki yeşil alanları arttırdık. Arttırmaya da devam ediyoruz. Hem biz hem ilçe belediyelerimiz yoğun bir şekilde beraberce çalışmaktayız. İnşallah e, Kahramanmaraş'ımızın o geçmişte Evliya Çelebi'nin tasvir ettiği gibi yemyeşil, şırıl şırıl derelerinden sular akan bir e, şehir e, anlatımı var. Biz bunu yeniden sağlayacağız. Bir yandan işte gecekonduları, gayri sıhhi evleri kaldırıyoruz. Burada da yine aynı şekilde heyelan tehlikesi vardı. Vatandaşlarımızın sağlığı, vatandaşlarımızın hayatı tehlike altındaydı. Onları kaldırdık. İnşallah bu çalışmalarımız şehrimizin genelinde devam edecek. Dulkadiroğlu bölgemizde Türkiye'mizin en büyük kayak merkezlerinden birini yaptık. Yaklaşık orası iki bin beş yüz dönüm alan. Orada yazlık tesislerimiz de inşallah yoğun artacak. Yine aynı şekilde bölgede Dulkadiroğlu Belediye'mizin de büyük millet bahçeleri var. Beraberce konuşmuştuk. Şimdi inşallah yeni imar açtığımız o bölgede, bu Kuyumcu kentin olduğu bölgede alanlar, imar uygulamalarından alanlar oluşturduk. Orada da inşallah yeni millet bahçeleri yapmaya devam edeceğiz. Tabii buralar Kahramanmaraş'ımızın tüm kesimlerine, tüm mahallelerine hitap eden millet bahçeleri. Sadece bir bölgenin değil, şehir geneline, il geneline hitap eden ve temaları olan millet bahçeleri. Burada da inşallah çok güçlü temalarla Kahramanmaraş'ımızın tüm ilçelerinden vatandaşlarımızın buraya gelmesini sağlayacağız inşallah. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Burası inşallah ağaç dikimlerimiz hızlanacak, peyzaj düzenlememiz hızlanacak. Emeğe geçen arkadaşlarımıza, bu projeyi çizen arkadaşlarımıza, planlayan arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz inşallah. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Projeyi de size göstereyim. Evet arkadaşımız, peyzaj mimar arkadaşımız.
Başkanım, burada üst kotta spor alanlarımız var.
Evet.
Ee, şevli bir alanımız zaten.
Orası bu durduğumuz yer değil mi orası?
Evet, aha, durduğumuz yer burası. Ee, burada bir e, patika yolumuz var aşağı kotlara inen. Ee, alanımız zaten çok şevli olduğu için e, arada e, çayırlar oluşturduk. Çayırlarımız var. Burada bir tane, burada bir tane.
Evet.
E, buralarda da oyun gruplarımız var.
Sekiler oluşturuyoruz.
Aha, sekiler oluşturduk aynen.
Evet. Biyolojik göletimiz var.
E, göletimiz var, evet. E, kafeteryamız var, gölet.
Evet.
E, burada mescit, e, kafeterya, mescit. E, kafeterya burada, mescit, tuvalet.
Buraya bir tane bir buraya bir tane kıraathane açalım inşallah. Kıraathane oluşturalım. Evet.
E,
Burada yine.
kıraathane aşağı kottan başkanım, aşağıda.
Evet. Evet. Yok yukarıda bu, bakalım uygun yer nereyse bir de kıraathane koyalım buraya inşallah.
Aha.
Kütüphane, çocukların gelip ders çalışacağı. Çünkü burada okullar da var arkadaşlar.
Aha.
Bunu da planlayalım inşallah.
Aha. Burada ringimiz var, yürüyüş yolu.
Yürüyüş yollarımız var.
Aha. Evet. Aha.
Evet. Elinize sağlık arkadaşlar. Teşekkür ederiz.
Teyzeciğim iyi misin?
Çok iyi, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Beğeniyor musun burayı? Yapıyoruz burayı tabii inşallah.
Teşekkür ederim. Çok çok. Allah razı olsun.
Allah sağ ol senden de. Sağ ol teyzeciğim. Dua et inşallah.
Sağ olun. Allah
Allah razı olsun. Sağ olun. Hadi iyi.
Girme abi.
Hızlı bir şekilde bu ağaçları dikelim arkadaşlar. Buraya. İnşallah mevsimi kaçırmayalım. Yani mevsim geçtiği zaman yeni şeyi unuttum herhalde.